Cümleten selamünaleyküm dostlar. Yeni konu ve gündemlerle gündüz kuşağında tekrar beraberiz. İlk olarak Azerbaycan-İran arasında yeni bir adım, yeni bir yakınlaşma. Uzunca bir aradan sonra Azerbaycan, İran'da bulunan Tahran Büyükelçiliğini tekrar faaliyete aldı. Biliyorsunuz geçtiğimiz sene bir yıl, bir buçuk yıl önce Azerbaycan'ın İran'daki büyükelçiliğine saldırı gerçekleştirmişti. Bu saldırının ardından İran ve Azerbaycan arasında büyük bir gerilim ortaya çıktıydı ve ardından Azerbaycan İran'daki elçiliğini kapatmıştı. Şimdi yeni Cumhurbaşkanı İran'da seçildi. Mesut Pezeşkiyan Cumhurbaşkanı oldu ve ilk mesajı Azerbaycan'la normalleşmek olduğunu vurgu yaptı ve dahi ilk ziyaretinin, ilk yurt dışı ziyaretinin ise Azerbaycan'a olacağını söyleyen İran Başkanı ardından Bakü'den Tahran'a cevap, tamam, İran'daki büyükelçiliğimizi, Azerbaycan Büyükelçiliğini tekrardan açıyoruz, faaliyete alıyoruz mesajı. Bu iki ülkenin normalleşmeye başlamasının bir göstergesi. Hani tamam ticaret yapılıyor, işte gidiş gelişler yapılıyor ama arada bir gerginlik vardı. Bu gerginliğin siyaseten, uluslararası siyaseten olan gerginliğin yumuşamaya başladığının bir göstergesi. Tahran Büyükelçiliği, Azerbaycan Büyükelçiliği tekrardan geri açılıyor. Azerbaycan'dan iyi niyet göstergesi. Son tahlilde biz ne diyoruz? Tebriz, Güney Azerbaycan kardeşlerimize selam olsun. Gelecek. Devam. Johnny'ler diyarıyla devam ediyorum. Sarıların Trump. Geçtiğimiz gün biliyorsunuz saldırıya uğramıştı. Kıl payı. Hakikaten yani böyle kıl payı. Piu, kurşun sıyırıp geçmişti. Kulağının üstü cart diye gidipti ve Trump Cumhuriyetçilerin başkan adayı oldu. Resmen bu akşam saatlerinde duyuruldu ve ayrıca Trump başkan yardımcısını da seçti. Arkada ikisinin fotoğrafını görüyorsunuz. Trump Ohio senatörünü Vance'ı kendisine Cumhurbaşkanı yardımcısı olarak seçti. Şurada ilginç bir durum var. Ohio valisi Vance esasen Trump'a, Cumhuriyetçiler içinde Trump'a en çok saydıran kişi. Trump'a oy veren ahmaktır, aklı yoktur, Trump şudur, Trump budur, elim kırılsa da ona oy vermem falan diyen kişiyi Trump aldı, birinci adamı yaptı. Burada aslında taktik var. Hani dostunu biliyorsun, dostunu yakın tut ama düşmanını daha yakın tut taktiği Trump tarafından işletiliyor. Ayrıca bu Ohio senatörü Vance'ın en büyük özelliğinden biri Ukrayna'ya tamamen karşı olması, Ukrayna savaşına tamamen karşı olması ve hatta yaptığı açıklamalarda Ukrayna yardım yardım yok, silah milah, maddi yardım, aynı yardım hiçbir şeyde destek çıkmayacağız. Ukrayna ne hali varsa görsün diyenlerden, hem de en güçlü söylemleri yapanlardan. Ama Ziyonlar, Sıkı bir İsrail hayranı, sıkı bir İsrail destekçisi, Ziyon destekçisi. Hani hepsinin olduğu gibi onun da ağlama duvarı önünde, Burak duvarı önünde böyle elini dayamış, kafasına o küçük takke gibi şeyi geçirmiş ve ağlama pozu var. Amerika'nın İsrail'e yardımlarının artmasını, silah, maddi, manevi her türlü desteğin daha da artmasını bu söylemlerde bulunuyor Ohio senatörü. Trump sağ gösterip sol mu vuracak Ziyonlara, Netanyahu'ya? Çünkü Netanyahu ile Trump en son tahlilde ters düşmüştü. Şimdi Ohio senatörünü yardımcı olarak seçti. Trump herhalde başa gelene kadar Ziyonlara, İsrail'e esasen sensin, aslansın, kaplansın diyecek. Ardından Amerikan derin devleti Pentagon'u, C I A'yı ele geçirmiş Ziyon yapılaşmasıyla, küre kafalılarla büyük bir mücadeleye mi girişecek? Netanyahu'ya karşı büyük bir mücadeleye mi girişecek? Çünkü Trump biliyorsunuz Evangelist Trump ve hatta ki Cumhuriyetçiler Trump'ı seçilmiş kişi olarak addediyorlar. Hani bir nevi onların gözünde Mesih olarak görüyorlar. Onların deyişiyle Tanrı'nın seçilmiş kişisi Trump'tır. Onun için kurşun ona işlenmedi babında söylemler Amerika'da Cumhuriyetçiler arasında. Bakalım beş Kasım yaklaşıyor, Amerikan seçimleri yaklaşıyor. Trump gelecek, dünyadaki gerilimler daha da mı artacak yoksa tam bir ters rüzgar olup bizler milli menfaatlerimiz gereği yarım bıraktıklarımız bam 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 Suriye, Irak, diğer bölgeler son sürat devam edecek. Takibe devam. Romanya ile devam ediyorum. Romanya'da esasen bizi böyle kenarından ilgilendiren, içinden de ilgilendirebilen bir konu. Romanya ayıları, beş yüzden fazla ayıyı itlaf etmeye hazırlanıyor. Ortadan kaldıracak. Sebep? Doğada, parkta yürüyüş yapan insanlara bir ayı saldırdı. O bir ayı saldırdı diye Romanya hükümeti acil olaraktan bir yasa geçiriyor ve geçirdiği yasayla beraber beş yüz tane ayıyı itlaf edecek ki insanlara zarar vermesin, çevreye, diğer canlılara zarar vermesin. İnsanların parklarda, sokaklarda, caddelerde, evlerinde huzurunu kaçırmasın diye Romanya hükümeti acil olarak bu yasayı geçirdi. Şimdi Romanya diyor ki aşırı bir ayı nüfusu arttı. Ayı nüfusu, popülasyonu aşırı bir seviyede arttı. Onun için azaltmamız lazım. beş yüz tanesini uyutacak. Şimdi baktığımız zaman aşırı nüfus deyince Romanya'da ne kadar ayı var? sekiz bin tane. Romanya'da topu topu sekiz bin tane ayı var. Bunun beş yüz tanesi gidecek. En çok ayı dünyada bir Rusya'da var birinci. İkinci olarak Romanya'da. Romanya'da da ayı nüfusu sekiz bin ve beş yüzü gidiyor. Hani bizi ilgilendiren konu kıyısından içinden dediğimiz nokta, bizde de bir köpek problemi var. Türkiye'de sokaklarda, yollarda, caddelerde, parklarda, her yerde, hastanelerde, okullarda bir köpek problemi sorunu var. Başıboş köpek sorunu var. Maalesef adam alıyor, köpek besleyeceğim diyor. Onu besleyeceğim, bunu alıyor. Biraz bakıyor, usanıyor, sokağa bırakıyor. O köpek gidiyor, diğer köpek de işte çiftleşiyor. Ondan sonra çoğalıyor.
Biliyorsunuz köpek nüfusu bayağı bir hızlı artar. Her taraf doldu. Yani bu sorun benim de başımdan geçti. Allah korudu, verilmiş sadakamız vardı. Hani böyle kıyısından döndük diyelim. Ailecek arabayla giderken ansızın önümüze canavar gibi köpek derler ya. Aha bu kadar böyle devasa bir köpek atladı ve hani çok da hızlı değildim, böyle altmış yetmişten gidiyordum. Sola kırsam tırlar geliyor, kamyonlar geliyor. Sağa kırsam uçurum. Direksiyon tutup Bismillah deyip artık frene asıldık. O şekilde Allah yüzümüze baktı. Verilmiş sadakamız varmış. Tampon mampon gitti. Attım arabanın bagajına, geri gittik ama kıyıdan döndük. Büyük sorun, büyük problem. İnsanların, çocukların canları sıkıntıda. Bunu böyle en insancıl şekilde derleyip toparlamalı. Türkiye bu sorunu kökten çözmeli. Bakalım ne olacak, ne bitecek. Sorunlar inşallah Türkiye'de de çözülür. Her tarafta çözülür. Devam. Ermenistan ve Amerika arasında yakınlaşma devam ediyor. Amerika ve Ermenistan ordusu ortak tatbikatlara başladı. Arkada fotoğraflardan birini sizlere paylaşıyorum. Ermenistan bayrağı ve arkada Johnny'ler, böyle bir bölük Johnny askeri duruyor. Şimdi Ermenistan'ın daşnak kafalılar biliyorsunuz kendi içinde iki parça. Bir taraf Amerikancı, diğer taraf Moskovcu, Rusçu. Amerikancı taraf ağır basıyor, Rusçu taraf önünde bu adımlar ortaya çıkıyor. Hani Moskov ayısından biz de kurtuluyoruz diye seviniyoruz ama diğer taraftan Johnny'ler Ermenistan'da ağırlığını arttırıyor. Bugün tatbikat yapar, yarın gelir Ermenistan'a Amerika askeri üs kurar. Biliyorsunuz Rusya'nın en büyük üslerinden biri Ermenistan'da. Uzun vadede bu bölgeyi kızıştırmaktan daha farklı bir iş yapmaz. Bölgede eşek gene <laughs> dile geldi. Amerika'ya, Daşnaklara, Johnny'lere, Moskov'a saydırıyor. <laughs> O bile dile geldi. Evet, haklısın eşek arkadaş. <laughs> Aynen öyle. Daşnak, daşnaklığını bilsin, yoksa Türk'ün zopasını gene yiyecek. Bölge Kafkasya iyiden iyiye kızışacak. Kafkasya'yı kızıştırırsan Türk'ün sopasını yemekten geri durmazsın. Bir taraftan Rusya, Moskov Ermenistan'a sopayı çekecek. Diğer taraftan Azerbaycan Ermenistan'ın önüne katacak daşnakları. Ulan yem mi yemem mi? Yem mi yemem mi? Zopayı sağlamından basacak. Bileğine kuvvet Azerbaycan kardeşlerimiz. Azerbaycan'daki kardeşlerimize selam olsun. Devam. Estonya ile devam ediyorum. Baltık ülkelerinden Estonya Başbakanı istifa etti. Apar topar istifa etti. Ne oluyor ki? Niye istifa etti? Avrupa Birliği. Estonya Başbakanı Avrupa Birliği'ndeki görevine başlamak için Estonya Başbakanlığından istifa etti. E peki A B'deki görevi ne olacak? Avrupa Birliği Dış Politika Başkanı olacak. Avrupa Birliği'nin dış politikasına yön verecek olan yeni başkan Estonya'nın başbakanı, eski başbakan diyelim çünkü görevinden istifa etti. Baltık ülkeleri Avrupa Birliği ile ilişkileri daha da geliştiriyor. Bu tabii Rusya'nın hiç de hoşuna gitmiyor. Rusya Baltık ülkelerini kendisinin bir parçası olarak görüyor. Nasıl ki Ukrayna'yı kendisinin bir parçası olarak görüyorsa aynı şekilde Baltık ülkelerinde kendisinin bir parçası olarak gören Rusya, bu onların hiç de hoşuna gitmeyecek. Çünkü Estonya Başbakanı Avrupa Birliği'nin dış politikasına yön verecek olan komitenin başına geldi, ekibin başına geldi. Hani Amerika, İngiltere, A B'yi Baltık ülkeleriyle beraber yönetmeye devam ediyor. Rusya'yı daha da kızdıracak hareketler. Hindistan, Pakistan, Türkiye ekseninde önemli bir açıklama. Türkiye'den yapılan açıklamada Hindistan'a hiçbir şekilde savunma sanayi ürünü ihraç edilmiyor. Hiçbir savunma sanayi ürünü ihracatına izin verilmiyor. Savunma Sanayi Başkanlığı yaptığı açıklamada uluslararası siyasi konjonktür gereği Hindistan'a hiçbir şekilde ihracatta, savunma sanayi ihracatında bulunmuyoruz. Çünkü dost kardeş Pakistan var. Türkiye Pakistan'la dost ve kardeş müttefiklik ilişkileri yürütüyor. Bunun için Hindistan Türkiye'den talep ettiği birçok ürün, birçok savunma sanayi ürünü ihracatına izin verilmiyor. Bu Türkiye'nin attığı doğru bir adım. Çünkü Pakistan, Türkiye çok yakınız. Pakistan, Türkiye, Azerbaycan çok yakınız. Pakistan biliyorsunuz dünyada nükleer güç sahibi tek Müslüman ülke. E, Pakistan'da varsa Türkiye'de yok mudur? Yok mudur? Türkiye Pakistan'a İHA'lar, SİHA'lar her türlü desteği veriyoruz. Pakistan'a bize ayrıca her türlü desteği veriyor. Bu bakımdan Keşmir sorunu, Pakistan'ın biliyorsunuz aynı Karabağ'da olduğu gibi Keşmir problemi var. Can kardeş Azerbaycan Karabağ problemini kökünden kurt çözdü. Açık bir yer kaldı. O da çözülecek inşallah. Zengezur, Mengezur falan problemleri. Diğer taraftan Pakistan'da Keşmir sorununu çözene kadar inekçi Hindulara ne diyoruz? Sana hiçbir şey yok diyoruz. Çin basınıyla devam ediyorum. Çin'deki haber manşet aynen bu. Gelecek ay, önümüzdeki ay Filistin konusunda Çin'in önemli bir birleştirme adımı olacak. Nasıl? Filistin biliyorsunuz ikiye bölünmüş vaziyette. Bir taraf Hamas, diğer taraf El Fetih. Gazze bölgesini Hamas yönetmekteydi. Batı Şeria bölgesini ise kim yönetiyor? El Fetih. Şimdi Çin hükümeti Filistin'de çok net bir birleştirme adımını başlatıyor. Pekin'de iki grubun zirvesi var. Hem de en üst düzey noktada yapılacak olan zirveye Hamas'tan İsmail Haniye ve El Fetih'ten Mahmud Abbas'ın yardımcısı Pekin'de bir araya gelecekler. Hamas, El Fetih, Filistin bunlar nasıl birbirine girdiler? Durumu bilmeyenler için hemen şöyle bir hızlıca özet geçeyim. Niye bunlar kavga etmeye başladılar? Bakın sevgili dostlar, Hamas ve El Fetih'in kavgası. Hani İsrail hemen hemen böyle minvalde bir olay. Onu tutukluyorlar, hapsatıyorlar, birbirlerini tutukluyorlar, hapsatıyorlar, idam ediyorlar, her şeyi yapıyorlar. Öyle bir yüksek gerilimleri var aralarında. Filistin'de iki bin altı yılında ilk kez büyük bir seçim yapıldı. Hem Gazze'nin hem Batı Şeria'nın katıldığı büyük bir seçim yapıldı ve bu seçimi Hamas büyük bir oy oranıyla kazanmıştı. Hamas Filistin'deki başkanlık seçimlerini kazanınca El Fetih grubu buna karşı çıktı. E tabii El Fetih'in arkasında Mısır, İsrail, diğer bölgeler, Amerika, Amerika hepsi var zaten. Böylece büyük bir ayrım da ortaya çıkıldı. Hamas biliyorsunuz İslamcı Hamas harekatı olarak biliniyor.
Çin basını yazıyor böyle, bakın Çin basını anlatıyoruz. Diğer taraftan El Fetih ise laik El Fetih hareketi olarak biliniyor. Bu bağlamda baktığımız zaman Hamas, El Fetih arada büyük bir kavga var. Zaten Ziyonların, İsrail'in böyle rahat hareket etmesinin sebebi ise bu. Filistin'in kendi içinde bölünmesi. Bir taraf Hamas, diğer taraf El Fetih. Ha ufak tefek irili ufaklı diğer gruplar da var ama en güçlü grup bu ikisi ve bunlar birbirine kıyasıya düşman. Bırak böyle hani muhalefet, iktidar böyle bir durum değil. Tamamen düşman olan iki grup. İnşallah aralarındaki bu sorunlar çözülür ve birleşirler. Türkiye çokça araya girdi. En son Türkiye'de bir araya gelen El Fetih ve Hamas liderleri Mahmud Abbas ve İsmail Haniye. Arkada fotoğrafı görüyorsunuz Sayın Erdoğan'la beraber. Buna rağmen yine birleşmediler. Kavga devam etti. Ardından İsrail'in Gazze'ye yaptığı yıkım. Bakalım şimdi ne olacak? Çin devreye girdi. Çin, Hamas ve El Fetih'i birleştirmeye çalışıyor. Eğer ki Türkiye'nin yapamadığını Çin yaparsa ben bu Filistin içindeki grupların niyeti lan Türkleri beğenmediğinizde Çinlilerin neyini beğendiniz diye sorarım. Zaten Mahmud Abbas tarafı Çin'e bayılıyor biliyorsunuz. En son Çin'e ziyaret yapmıştı. Oradaki Uygur Türk'ü kardeşlerimize, Doğu Türkistan'ı kardeşlerimize terörist yaftası yapıştırmıştı. Mahmud Abbas şürekası. Ulan. Libya. Türkiye, Libya. Yeni adımlar, yeni hamleler ve ziyaretler devam ediyor. Genelkurmay Başkanımız Orgeneral Metin Gürak Libya'da, Trablus'ta. Arkada videoyu görüyorsunuz. Videoda karşılamalar, işte Libya Başbakanı Abdülhamit Dibeybe'yi ziyaret, ardından Libya Genelkurmay Başkanı görüşme, Libya'daki Türk üslerini ziyaret, Libya ordusunu, Libya özel kuvvetlerini ziyaret. Şu kare dikkat çekiyor. Hemen şöyle bakın, iki saniye üç saniyelik bir kare. Genelkurmay Başkanımız Metin Gürak'ın arkasında bir uçak. Hı? Evet, SİHA. Ne bu? Akıncı. Libya'da Akıncı filosu. Ula Hafter, ula Hafter, bak senin üzerinde T B ikileri, Ankaları bol bol denedik. Tıpaları bol bol çaktık. Ama ya şu Akıncı'yı bir deneyemedik. Bir de Akıncı'yla sana çakmak var, pambıkları itelemek var. Olacak mı? Hafter'in sesi soluğu çıkmıyor. Libya'nın darbeci Hafter'i, Libya'nın doğu bölgesi, sesi soluğu çıkmıyor. Ya sessizden sessizden hazırlanmaya devam ediyor. Ediyor. Bizi bekliyor. Bekliyor. Bir yerde bir patlak verecek. O patlak verince biz ona pat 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 Akıncı'dan, Aksungur'dan çıkacak olan boy boy tıpaları patlatıverecek. Ey Hafter, ey Halter, şalterin kapanacak dur, akıllı durmazsan. Akıncılar Libya'da. Devam. Suudi Arabistan, Türkiye önemli antlaşma, kritik antlaşma ve Suudi Arabistan Dışişleri Bakanı acil olarak Türkiye'de. Bir taraftan Hakan Fidan'la görüşme, diğer taraftan Cumhurbaşkanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan'la görüşme. Suudi Dışişleri Bakanı bu ziyaret sebep.
Türkiye, Arap ülkeleri, Türkiye, Körfez ülkeleri ve yeni ticari koridorun hayata geçmesi için Türkiye, Suudi Arabistan antlaşma yürürlüğe girdi. Türkiye'den şirketler Körfez'de yatırımlara başladılar. Körfez'deki şirketler, Arap şirketleri Türkiye'de yatırımlara başladılar ve ticari koridorun hayata geçmesi için öncelikli olarak Türk şirketler Körfez'de iş almaya başladılar. Arap ülkelerinin birçoğuyla iş alıyoruz. En çok Suudi Arabistan, Birleşik Arap Emirlikleri, tabii Katar'da var. Ve buradaki Türkiye Körfez İşbirliği Konseyi Serbest Ticaret Antlaşması gereği Arap ülkelerinden Türkiye'ye, Türkiye üzerinden Avrupa'ya, dünyaya ticaret koridoru kuruldu ve bu hızlıca faaliyete giriyor. Bu noktada Suudi Arabistan Dışişleri Bakanı acilen Türkiye'de, antlaşma devrede. Hayırlı olsun diyelim. Helal olan her şey ticaret helaldir. Bu noktada bizler Arap ülkeleriyle, Çin'le, Amerika'yla, Avrupa'yla, İngiltere'yle, herkesle ticaret yapıyoruz. Ticaret yapılacaktır. Bu ticari eksende Türkiye adeta bir üs, hem ticari koridor üssü hem de enerji üssü. Dünyanın dört bir tarafından petrol, gaz Türkiye'nin üzerinden Avrupa'ya ve dünyaya ulaşacak ve dahi ulaşmaya başladı. Ve diğer taraftan tüm ticari koridorlar, Yemen'de Husiler, Kızıldeniz kapandı. Artık Arap ülkeleri, Çin, Hindistan, diğer yerler, Rusya falan Avrupa'ya, dünyaya ticari ürünlerin daha rahat gitmesi için Türkiye'yi üs olarak kullanıyorlar. Onlar üs olarak kullansınlar. Biz paramıza bakarız. Ticaretimiz devam edecektir. Türkiye, Arap ülkeleri tarihi antlaşma devrede, ticaret en yüksek seviyede başladı. Değişen ve dönüşen dünya düzeninde bizler adımlarımızı hızlandırıyoruz, adımlarımızı atıyoruz. İnşallah sıkıntılı günler, sıkıntılı aylar, yıllar geride kalacaktır. Çok daha müreffeh, çok daha ileri, çok daha mükemmel seviyede güzel günler Türkiye'mizi bekliyor ve dahi Türkiye dost ve kardeş diyarları bekliyor ve dahi bizler Türkiye ile beraber gönlümüz, yüreğimiz her daim ileri, daim ileri demekten geri kalmayacağız. Gündüz kuşağı bu kadardı sevgili dostlar. Gece haberlerinde bir doz Bilal Feyzi haberleriyle buluşuncaya kadar Allah'a emanet olun. Haydi bakalım. Hoppa! Bu kadar zor oluyor ama devam. Görüşürüz.